Merhabalar dostlar. Arkadaşlar yirmi iki Haziran iki bin yirmi dört günlerden pazar. Şimdi önümüzdeki hafta düzeltme yapma ihtimali olan aşırı derecede alınmış toplam yedi tane hisse var arkadaşlar. Ne demek bu? Hisseler bu yükselmeyecek anlamına gelmiyor arkadaşlar. Veya trendi bozup aşağı doğru direkt e, düşüş trendine girecek anlamına gelmiyor. Sadece mevcut durumu çok hızlı yükseldiği için bir düzeltme, yani aşağı doğru gelme ihtimali biraz daha fazla diğer hisselere göre. Trend olarak bozacak değil arkadaşlar. Bakın sadece düzeltme anlamında. Tabii eğer ki hacim, fiyat düşerken hacim daha fazla aşağı doğru artarsa o zaman trendi bozma ihtimalleri var. Ama şu aşama biz sadece düzeltme gözüyle bakıyoruz. Düzeltme ihtimali fazla olan yedi tane hisse. Neye göre? R S I değeri arkadaşlar aşırı alım bölgesinde olan hisseler, yani yetmişin üzerinde olan, yetmiş beşin üzerinde olan hisseler ve Bollinger Bandı'nın arkadaşlar üst çizgisinin üstünde fiyatlamaya sahip olan hisseler bunlar. Onları belirtelim ve bakalım. İlk hissemiz arkadaşlar BİMAŞ, bunu söyleyelim. İkinci hissemize baktığımız zaman mavi olarak karşımıza çıkıyor. Üçüncü hissemiz Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Dördüncü hissemiz AGESA. Beşinci hissemiz B O N arkadaşlar. Altıncısı İSFAŞ ve yedincisi de arkadaşlar G M Taş olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun. Bunlar tabii ki ne yapacağız arkadaşlar? Bir stop seviyesi belirlemek lazım. Onu söyleyeyim. Çünkü e, hani evet düzeltme yapacak ama düzeltmenin de bir e, edebi adabı olması lazım. Çok fazla aşağı inerse o zaman da e, düşüş trendine girebilir. Onun için stop seviyelerimizi belirlemek mantıklı gibi gözüküyor. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar sadece teknik analizin sonucudur arkadaşlar. Görüşürüz.